Süleyman Abay ilk düdüğünü çalıyor. Maça Manisaspor başladı. Cem yine yakın direk. Göztepe savunması topu uzaklaştırdı. Ali Bilgin savunmasına yardım etmişti. Cem vurdu. Top dışarı gitti. Eray. Dilaver araya girdi. Dilaver bekledi arkadaşlarını. Şimdi pas Şaban'a. Şaban kontrolü iyi. Şaban sol ayak vuruşu. Top out'a gidiyor. Bekir sokuluyor. Sağ kanatta Benjamin Fuchs. Fuchs. Murat Gürbüzerol. Tek top denemesi olmadı. Murat topu almayı başardı. Bekir şimdi ceza alanında. Bekir ortaya. Ferhat'ı geçen top dışarıda. Cem Sultan inanılmazı başarıyor. İvan. İvan şimdi pas. Murat Gürbüzerol. Kahe. Ferhat dokunuyor. İvan bıraktı. Eray vuruyor ve top dışarı gidiyor. Eray Ataseven. İvan şimdi. Kontrol iyi değil ama top İvan'da kaldı. Benjamin Fuchs. Fuchs'un ortası Kahe'ye. Kahe indirdi. Murat Tosun vuruyor. Top dışarı gidiyor. Şaban. Şaban'ın ortası. Hervetum Volkan. Bülent ortayı yapıyor. Kahe. Onu geçen top. Orhan karşıladı. Atak devam ediyor. Benjamin Fuchs sekti. Dışarı gidiyor. Mehmet Ali Bilgin. Şimdi pas savunmanın arkasına. Paulinho hareketlendi. Ervetum yavaş yavaş geliyor rakip ceza alanı içine. Paulinho rakibinden sıyrıldı. Paulinho Volkan. Kahe topu aldı. Döndü. Şimdi pas. Benjamin Fuchs. Benjamin'in pası. Elle müdahale beklentisi ve o beklentiyi karşılayan bir karar. Kahe topun gerisinde. Kahe ve top dışarıda. İvan ortayı yaptı. Kahe aşırttı. Benjamin Fuchs Ferhat. Offside bayrağı da kaldırıldı. Mehmet Sak. Pası Ergin'e. Ergin sokuluyor ceza alanında. Ergin Keleş. Ergin açı daraldı. Ergin çekti. Ergin son çizgi kale sahası ortaya çevirdi ve gol! Göztepe 1-0 öne geçiyor. 90+5. dakika. Paulinho. Paulinho atıyor. 90+5. Göztepe savunmada kaldı. Ama bulduğu pozisyonu değerlendirdi. Golü attı. Ergin. Maç bitiyor. Manisaspor 0 Göztepe 1 maçın sonucu.